Evet, Westphalia e, Barış Antlaşması'nın metnini e, okuyorduk. Dördüncü maddenin çeşitli paragraflarını çevirerek yorumluyorduk. Şimdi geldik yine dördüncü maddenin kırk dokuzuncu paragrafına. Şimdi e, bu kırk dokuzuncu paragrafın konusu e, bu antlaşmadan önceki kaotik harp hali hüküm sürerken verilmiş bazı hukuki kararların e, gözden geçirilmesi hakkında bir takım düzenlemeleri ihtiva ediyor. Şimdi önce şu paragrafın metnini okuyalım. The sentences pronounced in time of war touching matters purely secular shall not be altogether null, but shall be suspended and ineffectual until the evidences and proofs be reviewed and examined in good and due form before competent judges in the ordinary or extraordinary manner used in the empire, and thus sentences shall be confirmed or corrected, or in case of nullity, totally reversed and made void. Bu e, paragrafın İngilizce çevirisi. Şimdi şunu şöyle Türkçe'ye tercüme etmeye gayret edelim. Diyor ki e, harp hali vuku bulurken o dönem itibarıyla bir takım mahkemelerden çeşitli kararlar çıkmış ve bunlar e, kanuni hüküm olarak çıkmış olabilir. Ve bunlardan bazısı tamamıyla dünyevi meselelere ve davalara ilişkin olabilir. Bunlar e, bir bütün olarak ve kategorik olarak batıl ilan edilmeyecek ama şöyle bir gözden geçirme süreci tatbik edilecektir diyor. Ee, evvela bütün bu verilmiş hükümlerin geri bıraktırılması, hükmün geriye bıraktırılması ve icra edilmesinin askıya alınması gibi bir e, yöntem izlenecektir.
<clears throat> Ta ki diyor bu şeylerdeki, davalardaki çeşitli hukuki kanıtlar ve hukuki delil ve ispatlar e, yeni dönemde ehil ve adil bir hakimin baktığı bir dava olarak yeniden ele alınarak hukuki bir temyiz süreci işletilsin ve bu davaların gerek şekil itibariyle gerekse de e, hukukun şeyleri itibariyle, e, nosyonları itibariyle bir kez daha tetkik ve temyiz edilmesi sağlansın. Bu hukuki, hukuki süreç ise diyor, e, imparatorluğun hukuki işlerinde tatbik edile gelen usullerden mutat usuller olabileceği gibi fevkalade usullerde tatbik edilebilir diyor. Bu meyanda diyor, evvelki devirde verilmiş hükümlerin e, çeşitli e, tadilatları yapılabileceği gibi, yani o hükümde bir takım <clears throat> değişiklikler yapılması <clears throat> mümkün olduğu gibi kararın kısmen bozulması diyelim. Kararın kısmen bozulması mümkün olabileceği gibi kararın olduğu gibi teyit ve tasdik edilmesi ihtimaller arasında olup bazen de e, eğer davanın gerekçeleri veya delilleri hiç mi hiç ipe sapa gelmeyen ve o zamanın şartlarına göre düşünülmüş gereklere istinad etmiş ise bu durumda e, verilmiş hükmün bütünüyle bozulması ve e, tamamıyla hukuken batıl ilan edilmesi de seçenekler arasındadır diyor. Şimdi e, bir takım teferruatları da var, parantez içleri de var ama onları çevirmedim. Çünkü zaten karmaşık olan, adıl olan cümle o zaman o parantezlerin manasını da oraya kattığımda daha da anlaşılmaz olacaktı. Burada bir parantez içerisinde şöyle diyor. Bu temyiz süreci diyor, Bu barış antlaşmasının e, nihayete erdirilmesi ve yürürlüğe girmesinden itibaren sayılacak altı ay müddetli e, süre içerisinde yapılabilir. Bu süre zarfında diyor, her iki tarafta e, böyle bir hukuki temyiz isteminde bulunursa bu hakimlerce e, temyiz istemi olarak kabul edilir ve işleme alınır diyor. Parantez içerisinde böyle diyor. <clears throat> Diğer parantez içerisinde de şöyle diyor. Eğer ki diyor dava sürecinin işlenişindeki ya işleyişindeki kusurlar besbelli hukuki kusurlar değilse veya bu kusurları kolayca bulup çıkarmak ve bunun hukuken doğru olmadığını tespit etmek pek de kolay değilse gibi bir ibare var parantez içerisinde. Şimdi geçelim dördüncü maddenin ellinci paragrafına. Paragraf şöyle. Şimdi önce bir orijinalini okuyayım. And although since the year sixteen eighteen some fiefs, whether royal or private, have not been renewed, nor homage paid in the meanwhile in name of the true proprietors, yet that shall not turn to the prejudice of anyone whatsoever. But the time for demanding the investiture thereof shall commence from the day of the conclusion of the peace. Şimdi anladığım kadarıyla e, şöyle bir e, burada konu mevzu bahis. Şimdi bin altı yüz on sekiz miladi senesinden itibaren diyor, bu fief tabir edilen feodal mahiyetli mülklerden pek bazısı ki bunlardan, e, bu mülklerden bazısı imparatorluğun has arazisi olup bazıları ise, e, bir takım, e, asilzadelerin mülkiyetindeki, e, yerlerdir. Bunlar, bunların, e, feodal sistemdeki, e, sahiplik veya hükümranlık diyelim süreleri yenilenmemiştir. Ve hatta diyor bunların hakiki sahibi olan, e, aristokrat kişiler mülklerinin başında olmayıp, e, mülklerini bir kez olsun ziyaret dahi etmemişlerdir diyor. Yani şimdi demek ki bu bin altı yüz kırk sekiz kabul edersek bunu bin altı yüz on sekiz otuz yıllık bir müddet boyunca, e, hakiki sahibi olan soylu kişilerden hiç ilgi görmemiş, adeta kendi, e, kaderine terk edilmiş gibi, e, bir takım, e, feodal mülkler veya fiefler varmış. Bunların, e, süreleri de uzatılmayınca bunların herhalde akıbetinin ne olacağı konusunda bir hukuki takdir sunuluyor. Yet that shall not turn to the prejudice of anyone whatsoever. But the time for demanding the investiture thereof shall commence from the day of the conclusion of the peace. İkinci cümlede şöyle bir sanki hafif yollu bir ikaz var. Diyor ki bu ilgisizlik durumu aslında hiç kimsenin o fiefler üzerindeki hukuki haklarını rencide edecek mahiyette değilse de Bu o, bu hususta yeniden e, kayıt ve e, feodal hakimiyetin e, orada vurgulanması amacıyla bir takım işlemlerin yapılması e, gündemde olup, bunu investiture derken herhalde bunu kastediyor. Bu işlemlerin yapılması e, için gerekli süre tanınmış olup bu süre bu barış antlaşmasının nihai formunu alarak yürürlüğe girmesinden itibaren başlayacaktır diyor. Ve e, bu ilgili şahısların veya ilgili e, aristokratik şahısların e, bu süreden istifade ederek bu durumu e, düzeltmeleri veya işte ben buradayım diyerek ispatı vücut eylemeleri ve bu fieflerine sahip çıkmaları gerekmektedir manasında bir şey de var. Ama dikkat ederseniz orada belli bir süreyi tarif etmiyor. Yani şu şu süre içerisinde müracaat et, e, etmezseniz
Ben gidiyorum. Bekleyeceğim. Ben Migros'a gidiyorum.
tamam, haklarınızı kaybedersiniz ha denilmiyor. Böyle bir şey yok ama bunun yine de mühim bir şey olduğu hissettiriliyor demanding kelimesiyle ama bir e, son müracaat tarihi gibi bir şey konulmuş değil. Bu e, investiture süresinin başlangıcının ise bu antlaşmanın e, yürürlüğe girmesinden itibaren olduğunu söylemekle iktifa ediyor. Evet, geldik dördüncü maddenin elli birinci paragrafına. Şimdi önce bir okuyalım. In, in fine, All and everyone, as well officers and soldiers, as counselors and judges, civil and ecclesiastical, of what name and condition soever they be, who have lifted themselves on either side and sought for them and for their allies and adherents, whether with the sword or with the pen, from the highest to the lowest, without any difference or exception, together with their wives, children, heirs, successors, and servants, shall be resettled on both sides, as well with regard to their persons as goods, in the same state of life, reputation and honor, conscience and liberty, rights and privileges which they enjoyed or could have enjoyed before the said commotions. No hurt shall be done to their persons or goods upon that score, nor any action or pretext of action commenced or led against them, and far less shall they suffer any punishment or damage under any pretext whatsoever, all which things shall have their full and entire effect absolutely with regard to such as are not subjects or vassals to His Imperial Majesty or to the House of Austria. Metin budur. Şimdi bunu çevirelim. Şimdi bu aslında e, otuz yıl savaşları esnasında taraf tutmakla ilgili ve o taraf tutmanın neticelerini e, düzeltme gayretindeki bir madde gibi duruyor. Şimdi e, taraf tutanlar bunu hangi suretle yaparlarsa yapsınlar, ister kılıç çekmek suretiyle, ister propaganda yapmak suretiyle, yazı yazmak suretiyle bir tarafa meyil eden herhangi bir şahıs, bunlar subay da olsa, asker de olsa, e, hukuk erbabı da olsa, e, siyasi mahiyetli kişi, danışman da olsa, e, memur da olsa, ruhban da olsa, bunların adı ve statüleri ve vaziyetleri her ne olursa olsun. Şayet diyor bu otuz yıllık arbede boyunca taraf tutmuşlarsa veya bir tarafa meyil etmişlerse ve bu e, tercihlerinden ötürü çeşitli e, ittifak münasebetlerine dahil olmuşlarsa veya e, bir gruba iltihak etmişlerse, dahil, müdahil olmuşlarsa, bu şahısların e, sosyal statüsü ne olursa olsun, en yükseğinden en mütevazı olanına değin, hiçbir fark gözetmeksizin ve bila istisna olmak üzere ve bu kişilerin eşleri, aileleri, kanuni varisleri, mirasçıları ve bu kişilere hizmet eden hizmetkar e, grubundan kişilerin her iki tarafta da geçerli olmak üzere her türlü e, sosyal, ekonomik, e, şahsi hakları, hayatları, itibarları, şerefleri, malları, mülkleri, bilumum hukuki hakları, vicdani hürriyetleri, inançları, bu konudaki dini ve vicdani hürriyetleri, hakları ve imtiyazları ve bu e, meyanda tarif olunan şeylerin e, reel veya potansiyel diyelim, reel veya potansiyel mahiyette hukukun kendilerine sunduğu ve sağladığı bilimum haklar, faydalar ve imtiyazlar mütekabiliyet esasına göre tanzim edilerek mahfuz tutulmuştur ve bu yeni mevzuat bu hakkı korumaktadır. Ve e, bu yeni mevzuatla koruma altına alınmış bu hukuki değerlerin hiçbir hukuki eylem ile veya hiçbir bahane ile e, aşındırılması veya buna karşı bir takım e, istisnai karşı hak arayışlarına, yani kontra hak arayışlarına girilmesi caiz değildir.
Ve aslında e, kanunla korunan bu değerleri rencide edebilecek her türlü cezai müeyyide veya bu kişilere verilmesi mümkün zarar ve ziyan kanunun yasakladığı şeyler olarak kabul edilmiştir ve hiçbir istisna ile, hiçbir bahane ve istisna ile bunlar rencide edilemez. Ve bu şey e, kanunun bilhassa vurgulayarak korunduğu bu haklar kümesi, bu hakların e, tanındığı e, şahısların tabiyeti ile kısıtlı olmayıp hangi e, tebaadan olursa olsunlar, hatta bunlar e, imparatorluğun majestelerinin tebaası veya onun himayesindeki e, zümreden olmasa bile, hatta Avusturya hanedanından olmasa dahi bütün bu haklar kümesi tam, noksansız ve bütün e, hukuki neticeleriyle korunmuş olup e, bunlar e, bir nevi evrensel haklar mahiyetinde addolunur diyor. Şimdi geldik dördüncü maddenin elli ikinci paragrafına. Şimdi önce metni okuyayım. And as for those who are hereditary subjects and vassals to the emperor and the House of Austria, they shall truly enjoy the same amnesty as to their persons, life, honor, and conscience, and shall have liberty to return to their country on condition that they behave themselves according to the laws in use in the said kingdoms and provinces. Şimdi bu paragraf şöyle. Avusturya e, hanedanının Irsen, ırsi olarak tebaası olup veya e, bunların himayesindeki koruduğu diyelim zümreden olup, vasal deniyor bunlara, vasallarından olup yani olan e, zümrenin hukuki vaziyeti şöyledir diyor. Bu zümrede diyor e, bu antlaşmayla getirilmiş umumi affın bilumum hukuki imkanlarından istifade edeceklerdir tam manasıyla. Gerek e, şahısları, gerek hayatları, gerek itibar ve şerefleri, gerekse de vicdani ve dini hürriyetleri e, hukukun koruduğu e, bir mahfuz vaziyette bulunacaktır. Bunların e, bu harp devri esnasında e, çıkmaya mecbur kaldıkları ülkelerine dönmeleri hakları tam olarak korunmuş bir haktır. Ancak şöyle bir e, şartla bu hak bu haktan istifade edilebilir. Bu şahıslar kendi krallıklarında ve illerinde mevcut kanunlara riayet ederek ve kanunların e, tespit ettiği e, tutum ve davranış e, ahlakını diyelim rencide etmemek şartıyla oralara dönebilir, eski mülklerine dönebilir ve orada hükümran olabilirler. Şimdi geldik dördüncü maddenin elli üçüncü paragrafına.